İbadete müzik karıştırmak caiz mi? Kütüb-i Sitte müelliflerinden İbn-i Mace'nin bildirdiğine göre Resulullah Efendimiz Rübeyyi binti Muaviz'in düğününde def çalarak Bedir Savaşı ile ilgili kahramanlık türküleri söyleyen iki küçük kızı dinlemiştir.
Biz çeyiz izlerken Daily Tarot izleyebilir miyiz?
Bu esnada şarkı söyleyenlerden biri aranızda yarın ne olacağını bilen bir peygamber var demesi üzerine Resulullah Efendimiz bırak o sözü, önceki söylediklerine devam et, gaybı ancak Allah bilir buyurmuştur. Bu da her çeşit çalgının helal olduğunu göstermiyor mu diye bir sual sorulacak olursa asla göstermez diye cevap verilmektedir. Kahramanlık türkülerini söyleyenler cariyelerdir. Cariyelerin hükmü ise daha önceki bir konuşmamızda bildirilmişti. Ama İslam alimleri buradan iki hüküm çıkarmışlardır. Birisi bayramda, savaşta, hac yolunda, sahurda, düğünlerde ve askerlikte davul çalmak, kahramanlık türküleri söylemek, okullarda, milli ve siyasi toplantılarda bando, mızıka, mehter marş çalmak caizdir. Kadınların düğünlerde ve bayramlarda def çalmaları da caizdir. İkincisi, beni övmeyi bırak, önceki sözlerine devam et buyurması, haram işleyerek ibadet yapılamayacağını göstermektedir. İslam alimleri, ilahileri çalgı aletleriyle söylemenin küfür olduğunu bu hadis-i şeriften çıkarmışlardır. Din ve ahlaka uymayan şiirleri, şarkıları, türküleri okumaya, uygun olanlarını da çalgılı, içkili, kadın erkek karışık fısk yerlerinde okumaya ve başka yerde okunmuş olanı böyle yerlerde radyodan, teyipten dinlemeye ve kadınların, oğlanların okumalarına söz birliğiyle haram denilmiştir. Kur'an-ı Kerim'i, Mevlid'i, ilahileri, salavat-ı şerifeleri fısk meclislerinde hürmet ile okumak haram olur. Eğlence, keyif için okumak küfür olur. Dürül Marif'in 6. sayfasında deniyor ki, çalgı, kadın ve oğlan sesi gınadır ve haramdır. Böyle olmayan seslerle faydalı şiirler okumak simadır. Sima ancak Allahu Teala'ya müteveccih olanlara caizdir diye geçiyor yine Dürül Marif'te.
Mekatib-i Şerife'de sima nameli ses demektir. Nameli sesinde mubah ve haram olanı vardır. Büyük İslam alimi Seyyid Abdullah Dehlevi Hazretleri buyuruyor ki, sima kalbi öldürür ve kalpte nifak hasıl eder. Aletsiz, çalgısız olan nameli insan sesine sima, teganni denir. Çalgılı veya çalgıyla birlikte olan insan sesine ise gına, müzik denir. Gına haramdır. Eddürerül Mültakita'da hiçbir alim hiçbir zamanda teganninin mubah olduğunu söylememiştir cümlesi yer alıyor. Kalpte helal olan şeyin sevgisi, mesela Allah sevgisi varsa, sima, ilahi kaside gibi nameli sesler onu artırıyorsa, o kimsenin teganni dinlemesi helal olur. Kalbinde dinimizin yasak ettiği bir şey olanın teganni dinlemesi günah olur cümlesi Kimya-i Saadet'te yer almıştır. Kur'an-ı Kerim'i, ezanı, mevlidi, musiki ile teganni ederek okumak manayı bozuyor ve zararlı oluyor. Kur'an-ı Kerim'i, zikri, duayı, ezanı teganni ile okumak ise söz birliğiyle haramdır. Teganni, harfleri, kelimeleri değiştirmekte, manayı bozmaktadır. Bunları kast ile bile bile değiştirmek haram olur. Kur'an-ı Kerim'i, zikri ve ilahileri manayı bozmayacak güzel sesle okumak müstehaptır. Muhammed Bağdadi bu ifadeleri kullanmıştır. Berika'da Kur'an-ı Kerim'i zikri, duayı teganni ile okumanın haram olduğu Fetevai Bezzaziye'de yazılıdır diye bir kayıt var. Taberani'de bir hadis-i şerif yer alıyor. Kur'an mizmarlardan okunduğu zaman ölebilirsen öl. Yine Müsamere kitabındaki bir hadis-i şerifte Kur'an'ı mizmarlardan okuyanlara Allah lanet eder buyurulmuştur. Her çeşit çalgıyı dinlemek haramdır. Fetevai Bezzaziye, Hadika ve Ahlak-ı Alaiye'de böyle ifade ediliyor. Tergib-ü Salat'ta ve Cevahirül Fıkıh'ta da def çalgı çalarak veya oyun arasında Kur'an-ı Kerim okuyan kafir olur diye yazılı.
Birgi Vasiyetnamesi şerhinde Cevheri Behiyye-i Ahmediye fi Şerhil Vasiyetil Muhammediye isimli kitapta Kadizade İslamboli'nin musiki ile okunan şeyleri dinlememeli. Cahil tarikatçılar teganni ile ilahi okuyorlar. Musikiden hasıl olan şehvet lezzetlerine <clears throat> ibadette lezzet hasıl olduğunu, feyiz geldiğini sanıyorlar. Böyle sapıklar Deccal'in askerleridirler. Kur'an-ı Kerim'i zikri ve duayı teganni ile okuyanları dinlememek gerekir. Tatarhaniye Fetva kitabı bunları teganni ile okumanın haram olduğunda söz birliği bulunduğunu yazmaktadır. Birgi Vasiyetnamesi şerhinden yaptığımız nakil bu. Allame Zahirüddin bin Cafer de buyuruyor ki, teganni ile okunan ezanı, Kur'an-ı Kerim ve mevlidleri dinlemek günahtır. Mevlidde salihlerle salavat okumak her zaman sevaptır. Fakat bunu haram karıştırmak, mesela çalgı, şarkı, raks gibi şeyler yapmak büyük günah olur. Fetevai Hindiye'de tekkelerde ilahiler okuyarak raks etmek, oynamak, dönmek haramdır buyuruyor. Merecül Bahreyn'de sima esnasında raks günahtır deniliyor. Alimler simanın haram olmasında ihtilaf ettiler. Gınanın haram olduğunda ihtilaf yoktur. Kadın sesi gınaya dahildir. Simaya helal diyen alimler de bazı şartlar bildirdiler. Bu şartlar bulunmayan simada haram olur. Kaydı Dürül Marif'te yazılı. Büyük alim İbn Arabi Hazretleri Fütuhat-ı Mekkiye kitabında raks ile ve dönerek olan simanın yasak olduğunu bildirmektedir. Hatta bunu da İmam Rabbani Hazretleri Mektubat-ı Rabbaniyesinde yazıyor. Raksla, sözle, şarkıyla, çalgıyla başkalarını eğlendirenin şahitliği kabul edilmez diye Mecellede bir madde var. 1705. madde efendim. Kur'an-ı Kerim okumaya, namaz kılmaya vakit bırakmayan her mubah iş mekruhtur. Tarikatçıların raks etmeleri, dönmeleri haramdır. Onları seyretmek de haramdır. Her çeşit çalgı çalmak haramdır. Bu ifadelerde Fetevai Hindiye'dedir. Fetevai Hindiye malum olduğu üzere Hindistan'daki bir alimler heyeti tarafından hazırlanmıştır. 6 cilttir. El Fetavel Alem Giriye'de derler. Türkçe'ye 16 cilt halinde tercüme edilmiştir.
Tasavvuf ehlinde meşhur olan sima ve raks iki türlüdür. Birincisi, kalbin ve nefsin fani olmasından sonra cemal ve celal sıfatlarının tecellisinde hasıl olur ki bunda aklın ve nefsin müdahalesi yoktur. Mevlana Celaleddin Rumi'nin ve Sümbül Sinan Efendi'nin zikir ve simaları böyleydi. Şah Nakşibend Hazretleri, biz bunları yapmayız. Büyük zatların yaptıkları da günah demeyiz buyurdu. İkincisi, Makamat-ı Mazhariye'nin 11. mektubunda geçen bir husus, bazı cahil ve gafil tarikatçıların noksan akıllarına ve azgın nefislerine uyarak bağırmaları ve zıplamalarıdır. Kaside ilahi mevlid dinlemek, hasta olmayan kalbe rikkat verir. Çalgı çalmanın haram olduğu icma ile bildirildi. Makamat-ı Mazhariye. Hiçbir çalgı aletiyle ilahi söylemek caiz değildir. Def ile de caiz değil. Hatta alimler böyle söyleyen kafir olur demişlerdir. Onun için piyasanın yapması ölçü olmamalıdır. Tasavvuf müziği diye dinen caiz olan bir müzik yoktur. İslamiyet'ten ve tasavvuftan haberi olmayan kimseler dini dünya kazançlarına alet edip tasavvufa, hatta ibadetlere mistik bir hareket olarak müzik sokmuşlardır. Dinimize tasavvuf müziği diye bir şey yoktur. İlahileri çalgı ile ney çalarak okumak tehlikeli bid'attir. Harama helal diyen ve haramı ibadete karıştıran kafir olur buyuruyor İslam alimleri.